Herkese merhaba arkadaşlar. Komünite ekolojisinin simbiyotik ilişkiler konusuyla devam ediyoruz. Komünitelerde üretici, tüketici, ayrıştırıcı canlılar var. Her birine ayrı ayrı değineceğiz arkadaşlar. Üreticiler yani ototroflar inorganik maddelerden organik besin üretirler. Komünitedeki besin ve enerji akışının ilk basamağında yer alıyorlar arkadaşlar. Üreticiler fotoototrof olanlar yani güneş enerjisini kullanarak besin üretenler ve kemoototroflar yani kimyasal bağ enerjisini kullanarak inorganik madde oksidasyonu ile besin üreten canlılar olarak ikiye ayrılıyorlar arkadaşlar. Bunu da bilelim kısmına bakalım. Bir trofik düzeydeki canlılar üreticilerden gelen enerjiyi besin zincirleri sayesinde bir sonraki trofik düzeye aktarır ve enerji aktarımı arkadaşlar, enerji aktarımı tek yönlü gerçekleşir. Bunu da bilelim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Tüketiciler yani heterotroflar organik besinleri kendileri üretmeyip diğer canlılardan hazır alan canlılardır. Tüketicilerin bazıları besinlerini büyük parçalar şeklinde alıp sindirim kanalında parçalarlar. Bunu arkadaşlar holozoik beslenme yani katı beslek canlı diyoruz. Yani canlılar ne yapıyorlar? Besinlerini büyük katı parçalar halinde alıp sindirim kanalında parçalıyorlar. Şimdi holozoik beslenen canlılar tercih ettikleri besin kaynağına göre sınıflandırılıyor arkadaşlar. Otçullar yani herbivorlar, etçiller, karnivor, karışık beslenenlerse yani hepçil olarak da karşımıza çıkar. Hem etle hem de otla beslendikleri için bunlar bu şekilde sınıflandırılabilir arkadaşlar. Ayrıştırıcılar yani saprofitler organik atıkları, ölü bitki ve hayvan kalıntılarını parçalayarak beslenen tüketici canlılardır. Bir komünitedeki farklı türden canlıların yaşamını sürdürebilmek için bir araya gelerek bir yaşama birliği oluşturmasına simbiyotik ilişki diyoruz arkadaşlar. Simbiyotik ilişkiler neler? Mutualizm yani karşılıklı yarar ilişkisi, kommensalizm biri yarar görürken, görürken diğeri bundan etkilenmiyor. Parazitlikte biri yararken görürken diğeri bundan olumsuz etkileri, amensalizmi de ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Mutualizm yani karşılıklı yarar ilişkisi. Birlikte yaşayan iki canlının ikisinin de bu birliktelikten yarar sağladığı ilişki türüdür. Yani ikisi de mutlu arkadaşlar. Mutualizm, mutluluk aklınızda kalabilir. Farklı canlı türler arasında görülür. Canlılar birbirinin ihtiyacını karşılayarak yaşamaya devam eder. Bakalım, bir deniz mercanı olan anemon, yakıcı tentakülleriyle derisi mukusla kaplı, kaplı palyaço balığı arasında var. Mercan balığı düşmanlarından korur. Çünkü tentakülleri arasında yakıcı bir madde bulunduruyor. Dolayısıyla balığı düşmanlardan korur. Palyaço balığı da anemonla beslenen balıkları anemondan uzak tutar. Bakın karşılıklı yarar ilişkisinin olduğunu görüyoruz. Evet, devam edelim örneklerimizle. İnsan ve bağırsaklarında yaşayan bazı bakteriler. Bakteriler kendilerine yaşam ortamı ve besin bulur. İnsanlar bu bakterilerin ürettiği B ve K vitamininden faydalanırlar. Hatırlayacaksınız arkadaşlar, baş harflerinden kodlamıştık. Kalın bağırsağımızda B ve K vitamininden sorumlu olan bakteriler bulunuyordu. Devam edelim. Otçul memelilerin sindirim sisteminde yaşayan selüloz sindiren bakteriler. Bakteri selüloz sindirimiyle açığa çıkan glikozun bir kısmını kendisi kullanır. Diğer kısmını da birlikte yaşadığı otçul memeli kullanır. Otçul memeli de bu canlıya besin ve barınma ortamı sağlamış olacak. Bakın karşılıklı yarar ilişkisine dayanıyor. Yine bir örnekle devam edelim. Baklagillerin köklerindeki nodüllerde yaşayan Rhizobium cinsi bakteriler. Arkadaşlar onuncu sınıf madde döngüleri konusunu hatırlarsanız atmosferdeki azottan bitkiler doğrudan faydalanamıyordu. Atmosferdeki azotun toprağa kazandırılması ve bit, daha dolayısıyla bitkiye kazandırılması için ve baklagil köklerinde Rhizobium denilen bakteriler var. Bu bakteri havanın azotunu bağlayarak bitkiye geçmesini sağlar. Baklagiller de bakteriye besin ve yaşam ortamı sağlamış olur. Bakın yine karşılıklı bir yarar ilişkisi olduğunu görüyoruz. Gevşek mutualizm. Mutualist iki canlının belirli bir süre bir araya gelip, bakın belirli bir süre bir araya gelip ayrılması şeklinde olan mutualizm. Örnek, otçul memelerin derisinden parazitleri toplayan sakırga kuşları. Sakırga kuşları beyin besin ihtiyaçlarını karşılayacak. Otçul memeliler ise parazitlerden kurtulmuş olacak. Bakın burada hayvanın vücudunda sakırga kuşlarını görüyoruz. Timsah ve timsahın ağzındaki atıklarla beslenen kuşlar, kuşları besin ihtiyaçlarını karşılar. Timsah dişlerinin arasında sıkışan et parçalarından kurtulmuş olur. Zorunlu mutualizm, mutualist canlıların birbirlerinden ayrıldıklarında öldükleri mutualizmdir. Örnek, termitler ve bağırsaklarında yaşayan selüloz sindiren bazı kamçılı canlılar. Kamçılılar termitin sindiremediği selülozu sindirir. Oluşan glikozların bir kısmını kendisi kullanırken bir kısmını da termite verir. Termit kamçılı sayesinde selülozdan besin olarak yararlanır ve bunlar birbirlerinden ayrıldıklarında zorunlu mutualizme bağlı olarak ne yapıyorlar? Ölüyorlar. Devam edelim. Alg ve mantarın oluşturduğu birlik liken olarak adlandırılıyor. Bunların arasında nasıl bir ilişki var? Yine mutualist bir ilişki var. Mantar topraktan su ve mineral alır. Birliğin su, mineral ve karbondioksit ihtiyacını karşılar. Alg ise mantarın sağladığı maddeleri kullanarak fotosentez ile besin ve oksijen üretir. Besin ve oksijenlerin bir kısmını kendisi kullanırken bir kısmını da mantara verir. Bakın yine aralarında mutualist bir ilişki var. Mutualizmde dikkat etmemiz gereken ikisi de mutlu. Birlikte yaşayan her iki canlı da ilişkiden fayda sağlar. Yani karşılıklı yarar ilişkisine dayanır.
Kommensalizm, birlikte yaşayan iki canlıdan birinin bu birliktelikten yarar sağlarken diğerinin ne yarar ne de zarar gördüğü simbiyotik bir ilişki türüdür arkadaşlar. Vantuz balığı köpek balığına tutunarak yaşar ve onun av artıklarıyla beslenerek bu birliktelikten yarar sağlar. Köpek balığına herhangi bir yarar ya da zarar vermiyor arkadaşlar. Devam edelim bir örnekle. Midye kabuklarına tutunarak yaşayan brozoa, midyenin sağladığı su akıntısıyla gelen besinlerle beslenir. Midyeye herhangi bir yarar ya da zarar vermez. Küçük bir yengeç türü yaşamak için istiridyenin sırt boşluğu içinde bir yer tercih etmiş. Bu yengeçler istiridyenin yemediği ya da arta kalan yiyeceklerle beslenir. İstiridye sayesinde dış etkenlerden korunur. Yengeç bu birliktelikten yarar sağlarken istiridye yarar ya da zarar görmüyor. Bir örnekle daha devam edelim. Sucul kaplumbağaların kabukları üzerinde yaşayan algler kaplumbağa ile hareket eder ve korunur. Kaplumbağa herhangi bir yarar ya da kaplumbağaya bundan herhangi bir ya da yarar ya da zarar gelmiyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kommensal ilişkiler bazen rastlantısal olarak ortaya çıkabilir. Yani kasıtlı değil, tesadüfi olabilir. Otçul hayvanlar beslenirken ortaya çıkan böcekler bazı kuşların besini olur. Bu kuşlar bu ilişkiden yarar sağlarken otçular bu ilişkiden etkilenmeyebilir diyoruz arkadaşlar. Anahtar bilgimize bakalım. Kommensalizmde birlikte yaşayan iki canlıdan biri fayda sağlarken diğeri ne fayda sağlar ne de zarar görür, yani nötrdür diyoruz. Parazitizmle devam edelim. Birlikte yaşayan iki canlıdan birisinin bu birliktelikten yarar görürken diğerinin zarar gördüğü simbiyotik ilişki türüdür. Birliktelikten yarar gören canlıya parazit, zarar görene ise arkadaşlar konak adını veriyoruz. Parazitlerin özelliklerine bakalım. Bir konağa bağlı yaşar. Genellikle konağa göre daha küçük vücutludur. Mesela trişin bir parazittir. Konak canlı genellikle hayvan hücresidir arkadaşlar. Mesela insanlarda da parazitler yaşayabiliyor. İnsan vücudu o parazite göre tabii ki daha büyük. Birçoğu üzerinde yaşadıkları konağın hastalanmasına neden olur. Evet. Bazıları konağın yaşamını yitirmesine neden olabilir. Evet, ölüme sebep olabilir. Bir hücreli bitki veya hayvan olabilirler arkadaşlar. Bunu da bilelim. Evet, bir hücreli parazitler, bazı bakteriler, bazı amipler, bazı kamçılılar ile sıtma mikrobu bir hücreli parazitlerdendir. Bakteriler insanda verem, tetanoz, amipler, amipli dizanteri, plazmodium, sıtma, kamçılılar Afrika uyku hastalığı yapabilir arkadaşlar. İnsanlarda hastalık yapan mikroorganizmalara patojen adını veriyoruz. Bu önemli bir kavram.
Hayvansal parazitler yaşadıkları ortama göre dış ve iç parazit olmak üzere iki grupta toplanıyorlar. Dış parazitler yani egzoparazitler canlının vücudunun dışında yaşayan parazitler. Sindirim sistemleri gelişmiştir. Hücre dışı sindirim yapabilirler. Konaklarından polimer yapılı besinleri alırlar. Sindirim kanallarında ne yaparlar? Bunları sindirirler. Duyu, hareket ve üreme sistemleri gelişmiştir. Mesela uyuz böceği, bit, kene ve pire. Kenenin sebep olduğu hatırlayacaksınız bir ara yaygındı. Kırım, Kongo kanamalı ateşiydi arkadaşlar. Kenenin ısırması sonucunda oluşan bir durumdur. Devam edelim. İç parazitler yani endoparazitler canlının vücudunun iç kısmında yaşayan parazitlerdir arkadaşlar. Sindirim sistemleri gelişmemiş olduğu için hücre dışı sindirim yapamazlar. Bu nedenle de sindirilmiş besinlerle ne yaparlar? Beslenirler diyoruz. Kan, doku sıvısı, ince bağırsak gibi ortamlarda yaşarlar. Tutunma organları ve üreme sistemleri gelişmiş, sindirim sistemi, duyu organları gelişmemiştir. Tenya, karaciğer kelebeği ve bazı bakteriler örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Dış parazitlerde gelişmiş duyu organları ve sindirim sistemi bulunurken iç parazitlerde bunlar bulunmuyor arkadaşlar. Bunu da bilelim. Bitkisel parazitlere bakalım. Üzerinde yaşadıkları konaktan aldıkları besin türlerine göre yarı parazit ve tam parazit olmak üzere ikiye ayrılırlar. Bakalım. Yarı parazitlerin özellikleri. Yarı parazitlerde klorofil vardır, tam parazitlerde klorofil yoktur. Yarı parazitler fotosentez yapabilirken tam parazitler fotosentez yapamazlar arkadaşlar. Yarı parazitlerin emeçleri konağın odun borusuna uzanır. Tam parazitlerin emeçleri odun ve soymuk borusuna kadar uzanır. Çünkü organik ve inorganik madde üretemiyor arkadaşlar. Bunların hepsini konak canlıdan karşılayacak. Yarı parazitler konağından su ve mineral alır. Çünkü organik besin sentezi yapabiliyor. Tam parazitler organik besin, su ve mineral alırlar arkadaşlar. Örnek olarak yarı parazitlere örnek ökse otu, Viscum album. Tam parazitlere canavar otu, Orobanche örnek olarak verilebilir. Evet, bakın burada küsküt otu konak bitki üzerinde yaşıyor. Bakın küsküt otunu görüyorsunuz. Ökse otu meyvesiyle konak bitkiyi arasındaki ilişkiyi görüyoruz. Parazitlikte birlikte yaşayan iki canlıdan biri fayda sağlarken diğeri bu ilişkiden ne yapar? Zarar görür diyoruz. Amensalizm, birlikte yaşayan türlerden birinin birliktelikten zarar görürken diğerinin etkilenmediği ilişki türüdür. Örnek, ceviz ağacının yaprak ve meyvelerinden salgılanan juglon adı verilen madde yağmurla toprağa iner. Bu madde diğer bitkilerin yaşamını olumsuz etkilerken ceviz ağaçlarını etkilemez. Bakın, atlar gibi otçul hayvanlar otlamak için gezindikleri sırada attıkları adımlarla bitki ve böcekleri ezebilir. Otçul hayvanlar bu durumdan etkilenmezken bitki ve böcekler bu durumdan zarar görürler diyoruz.
Amensalizmde birlikte yaşayan iki canlıdan biri etkilenmezken diğeri bu durumdan zarar görür. Bakın kommensalizmde biri yarar görürken diğeri etkilenmiyordu. Amensalizmde biri zarar görürken diğeri bu durumdan etkilenmez diyoruz. Bakın mutualizmde konukçu, konukçu ve konak karşılıklı yarar, kommensalizmde konukçu yarar görürken konak etkilenmez, parazitlikte konukçu yarar görürken konak olumsuz etkilenir, amensalizmde konukçu zarar görürken konak bundan etkilenmez diyoruz. Devam edelim. Parazit canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım. Üzerinde yaşadığı konak canlıdan faydalanırken ona zarar verirler. Evet, zaten bir yarar görürken diğeri bundan zarar görüyordu. Yarı parazit bitkiler besinlerini fotosentezle üretirken su ve minerallerini konak canlıdan alır. Evet, çünkü yarı parazitlerde klorofil vardır. Klorofil olduğu için de ne yapabilirler? Besin üretimi yapabilirler. Dolayısıyla doğrudur. Dış parazit hayvanların sinir, duyu ve sindirim sistemleri iyi gelişmiştir. Evet, mesela kene gibi. Tam parazit bitkiler besin ihtiyacını konağından alırken su ve mineral ihtiyaçlarını topraktan karşılar demiş. Hayır arkadaşlar, organik besin, su ve mineral ihtiyacının hepsini konak canlıdan karşılıyor. Dolayısıyla bu yanlış. İç parazit hayvanların sindirim sistemi gelişmediği için konakların sindirim ürünlerini bulunduran vücut kısımlarında yaşarlar. Evet, doğrudur. Doğru cevabımız D şıkkı. Çünkü doğru bir ifade değil. Etkinliğimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Odunla beslenen termitler odundaki selülozu sindiremez. Termitlerin bağırsağında yaşayan bazı bir hücreli kamçılılar selülozu sindirir. Oluşan ürünlerin bir kısmını kendi kullanırken bir kısmını da termit kullanır. Bir bilim insanı bir grup termite antibiyotik verip gözlemeye başlıyor. Bu süre içinde termit ve kamçılı sayısı arasındaki değişimi grafiklere çiziniz demiş arkadaşlar. Bakın burada termitlerle e, odundaki selüloz arasında nasıl bir ilişki var bunu bilmeniz lazım. Karşılıklı yarar ilişkisi olduğunu görüyorsunuz. Eğer termit sayısı arkadaşlar, termitler antibiyotikten olumsuz etkileniyor. Termite antibiyotik verirse termit sayısı azalacaktır. Termit sayısı azaldığı için kamçılı sayısı da azalacaktır. Çünkü bunlar karşılıklı yarar ilişkisine bağlıdır arkadaşlar. Evet, etkinliğimize devam ediyoruz. Türler arasındaki simbiyotik ilişkilerle ilgili aşağıdaki cümleler doğruysa D, yanlışsa Y ile kodlayınız. Kommensal ilişkiler bazen rastlantısal olarak ortaya çıkabilir. Doğru. Bazı mutualist ilişkilerdeki canlının birlikte bulunması canlıların yaşayabilmesi için zorunludur. Evet, zorunlu mutualizm vardır. Hayvansal olan iç parazitler sindirim sistemleri iyi gelişmediği için konağa bağımlı yaşar. Doğru. Tam parazit bitkiler kloroplastları olmadığı için fotosentez yapamazlar. Doğru. Aynı zamanda klorofilleri olmadığı için de fotosentez yapamazlar diyoruz arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor.
Evet, süksesyon konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç kavramımız var. Bazı kavramları daha önce duymuştuk. Baskın türle devam edelim. Yaşama birliklerinde bir veya birkaç tür sayıları, büyüklükleri veya faaliyetleri nedeniyle diğerlerine göre daha belirgin olan türlerdir. Kara yaşama birliklerinde baskın organizmalar bitkilerdir. Kara yaşama bitkilerinin adlandırılması arkadaşlar baskın türlere göre yapılır. Örneğin meşelerin baskın olduğu ormanlara ne diyoruz? Meşe ormanı diyoruz arkadaşlar. Kara yaşama birliklerinde çok sayıda baskın tür bulunduğunda ise baskın türlerin genel özelliklerine göre adlandırma yapılır. Örneğin tropikal yağmur ormanları gibi. Komünite kavramını öğrenmiştik. Komünite belirli bir alanda yaşayan farklı türlerin oluşturduğu canlı topluluğuydu arkadaşlar. Komüniteler zamana bağlı olarak değişim gösterirler. Bir ormanda kuruyan meşelerin yerine yeni meşeler, ölen geyiklerin yerini yeni geyikler alır. Yani bir süksesyon, değişim söz konusu. Abiyotik faktörlerden, yani cansız faktörlerden sıcaklık, ışık, yağış miktarı ve toprak yapısındaki değişiklikler komüniteye yeni canlıların girmesine, komünite üyelerinin sayı ve yoğunluğunun değişmesine neden olabilir. Bu durumda komünite dengeli bile olsa her zaman değişimlere açıktır diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Farklı nedenlerle komünitenin yapısı bozulabilir. Bu nedenlerden bazıları baraj yapımı bozabilir, aşırı otlatma, otlak kısmı azaltacağı için hayvanları da etkiler. Erozyon, ağaçların sayısı azaltılırsa toprak kaymaları meydana gelebilir. Kasırga, sel, küresel ısınma etkiler, büyük yangınlar ve volkanik patlamalar komünitenin yapısının bozulmasına sebep olabilir arkadaşlar. Bozulan komünitenin yeniden oluşumu uzun zaman alır. Önce yeni koşullara uyum gösteren öncü türler ortaya çıkar. Zaman içinde bunların yerini diğer türler alır. Böylece komünite eski yapısını alıncaya kadar bu sıralı değişim devam eder diyoruz arkadaşlar. Anahtar bilgimize bakalım. Doğada meydana gelen bir bozunum komünitedeki tür çeşitliliğini ve komünitenin yapısını etkiler, olumlu ya da olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz. Süksesyon, ardıllık ya da sıralı değişim, bir komünitede çeşitli faktörlerin etkisiyle baskın organizmaların yerini zamanla diğer organizmaların almasıdır. Birincil ve ikincil süksesyon olarak iki gruba ayrılır diyoruz arkadaşlar. Birincil süksesyon, yeryüzünde toprağın henüz oluşmadığı, yaşamın bulunmadığı, herhangi bir nedenle yaşamın tamamen ortadan kalktığı alanlarda başlayan süksesyondur. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Süksesyon başlangıcındaki koşullar canlı gelişimine elverişsiz olduğu için bir komünitenin oluşması binlerce yıl alabilir. Ortam şartları aşırı derecede değişmedikçe dengeli ve olgunluğa erişmiş bir komünite oluşur arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Klimaks komünite diyoruz. Bakın taş, başlangıçta bir canlılık faaliyeti yok. Sonrasında liken, yosun, ot, çalı, ağaç ve klimaksın oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar.
Evet, anahtar bilgiyle devam edelim. Oluşan yeni alanlarda birincil süksesyon, yer kaymasıyla yeni kayaların toprak üzerine çıkması, dağların ve tepelerin aşınıp ayrışması, yanardağ patlamaları sonucu tüm canlılığın kaybolması olayları sonucunda gerçekleşir diyoruz. Birincil süksesyon için bunu da lütfen bilelim. Devam edelim. İkinci süksesyon mevcut. Bakın ilkinde bir komünite yoktu, bir yaşam belirtisi yoktu. Buradaysa mevcut komünitenin bazı müdahaleler sonucu ortadan kalktığı, toprağın durumunu olduğu gibi koruduğu yerlerde görülen süksesyondur. Yani başlangıçta toprak yapısı var. İkinci süksesyon, tarım ve otlatma durduktan sonra terk edilen tarlaların üzerinde, kesilmiş orman alanlarında ve yangın geçirmiş alanlarda görülür arkadaşlar. Bakın burada var olan toprağın yeniden kendini tamamladığını görüyoruz. Bir yıl sonra, iki yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra, yirmi yıl sonra bakın kendini tamamladığını görüyorsunuz. Devam edelim. İkinci süksesyonda birinci süksesyondan farklı olarak süksesyon başlangıcında toprak bulunur. Evet, bakın ikinci süksesyonda toprak var, birinci süksesyonda toprak yoktu. Bu toprak bitki türlerinin yerleşmesi için uygun özelliklere sahiptir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Etkinliğimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Doğruysa D, yanlışsa Y yazınız demiş. Abiyotik faktörler komünitedeki baskın türün değişimine neden olabilir. Evet, doğru bir ifadedir. Yani ışık, sıcaklık gibi faktörler baskın türü değiştirebilir. Komünitedeki baskın türün değişimi süksesyon olarak adlandırılır. Evet, sıralı değişim, ardıllık. Bozulan komüniteler çok kısa zamanda eski haline alır. Yanlış. Uzun yıllar boyunca kendini onarmaya çalışıyor. Doğada meydana gelen bozulumlar komünitedeki tür çeşitliliğini etkiler. Evet, doğru. Birinci süksesyon yeryüzünde toprağın henüz oluşmadığı alanlarda başlar. Doğru. İkinci süksesyon komünitenin tamamen ortadan kalktığı fakat toprağın durumunu koruduğu yerlerde görülür. Evet, doğru. Toprak kendini koruyor arkadaşlar. Dengeli ve olgunluğa erişmiş komünitelere klimaks komünite adı verilir. Bu da doğru bir ifade. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.